Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir açılımla geldim. Aşk falı bakacağım arkadaşlar. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Aklınızda kişi olur, e, önünüze çıkacak kişiler olabilir. Bakalım aşk hayatınızda e, sizleri neler bekliyor diye yakın gelecekte. Onun için güzel bir açılım hazırladım. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Videomun altındaki numaradan da yazılı olarak kişiye özel danışmanlık için iletişim kurabilirsiniz. Beni kim izliyorsa ona gelsin. İnşallah aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Hadi bakalım şöyle izleyenin niyetine olsun dostlarım. Ben şöyle hazırlıyorum size aklınızdaki kişiyle aşk falınızı arkadaşlar. Bakalım düşünceleri, sizinle alakalı neler düşünüyor, planı nedir, yakın gelecekte neler bekliyor aklındaki kişiye, e, aklınızdaki kişiye yorumlayacağım arkadaşlar. Ne çıkarsa bakalım. Şöyle beklentisi var mı ya da yakın bir gelecekte ileriyi düşünerek bir harekete geçer mi arkadaşlar? Şöyle iki tane de buradan geldi. Bakalım. Enerji kartlarımdan da açıyorum. Şöyle özellikle hissettiğim destelerden seçiyorum arkadaşlar. Sizin niyetinize, şöyle izleyenin niyetine arkadaşlar, aşk hayatınıza bakalım, yoğunlaşacağım. Destelerim çok arkadaşlar. Aşk falı bu detaylı bir açılım olduğu için şöyle bakalım. Yakın gelecekte neler gelişecek, ilerisi var mı? Yüzleşme, konuşma ya da ne bekliyorsanız bakalım herhangi bir atak gelişir mi? Şimdi öncelikle de tarotlarımdan da açıyorum arkadaşlar. Çok güzel geldi bakın. Birliktelik, direkt uyum arkadaşlar. Beraberlik yönünde. Hatta bu iki kart arkadaşlar zaten direkt e, adını koyma, ilerletme, aile olma, e, geleceğe taşınacak bir mutluluk anlamına gelir. Yani hani bekar olanlara bu sene evlilik görüyorum. E, ciddiyet adımınız var ya da bir ilişkiye hani başlayamıyorum diyorsanız artık e, eski günlerinize dönüyorsunuz. Hareketlenme var arkadaşlar. Geçmişle alakalı da e, bu aralar çok fazla hem duygusalsınız hem aklınızdan da arkadaşlar böyle çok yoğun bir şekilde e, ilerleyeceği ya da o kişinin de size karşı yönelimi artmış diyebilirim. Hatta aile içerisinde konuşulmuş olabilirsiniz. Ya da E, böyle çok yakın çevresinde biliniyorsunuz. E, bahsiniz geçmiş, adınız, isminiz, her şekilde bağlantılarınız e, uyumlu bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Özellikle e, burada benim gördüğüm yirmi gün içerisinde bir atak gelişecek diyor arkadaşlar. Şimdi sizi düşünüyor zaten. Gerçekten e, özlemi var. Bir araya gelme, e, eski günlerinize dönme olabilir. Ya da hani e, aklınızdan geçiyor ama bir şekilde e, siz de bağlantı kurmak istiyorsunuz. Uyumunuzun çok güzel olacağını, rahat da olun diyor arkadaşlar. Bazen böyle hani kendini e, çok frenleyen bir karakter olabilir. Çok resmidir. Böyle e, üniforma giyen bir adamı da simgeler. Ya da işte devlet makamıdır. Askeriye, doktor, üniforma giyen bir kişilik olabilir diyor arkadaşlar. Yani biraz sert görünse de e, iç dünyasında varsınız ya da bu düşündüğünüz kişi bayan da olabilir. E, böyle buluyordur siz arkadaşlar. Sert bir mizaçta buluyor olabilir. Biraz e, bu ara sizi üzmekten korktuğunu, e, kırmaktan korktuğunu söylüyor arkadaşlar. Aslında e, sizinle bir yola gireceğini de, yani evliyseniz düzeltirsiniz. Beraberliğiniz varsa arkadaşlar adını koyabilirsiniz diyor. Yani e, ciddiyet yolunu açacak diyor arkadaşlar size. Merak ettiğini de söylüyor. Yani sizin hayatınızı, e, yaşantınızı, kişiliğinizi merak da ediyor diyor arkadaşlarım. Yani şöyle e, işin açığı, hani biraz kafamı düzeltmeye de ihtiyacım var diyor. Bakın yani böyle baktığımda hani beni de bekle, e, ben sana boş değilim. Hayatımdaki sorunlarım var ama bunları düzeltmek de istiyorum ve zamana ihtiyacım var. Kafamın toparlanmaya ihtiyacı var diyor arkadaşlar. Ama kadersel bir yollarınız kesişmiş. E, iki tarafın da aslında uyumu çok güzel, böyle enerjisi yüksek de gözüküyor arkadaşlarım. Bakalım şöyle, artık siz de yorulmuşsunuz. Yani yeni maceralara açık değilsiniz. Ee, başka birini tanıyayım ya da işte hayatıma e, başka bir yön vereyim diyorsunuz ama bazen belki hani beklemek istemediğiniz için sabırsızlık olabilir ya da hani e, karakteriniz de aslında böyle çok hani başkalarına açık da çıkmadınız. Çünkü direkt düşündüğünüz kişiye odaklısınız. O da sizi istiyor. E, siz de gerçekten istiyorsunuz. Bakın şöyle duygularınız donmuş diyor. Yani ertelerim ama yeniye kapı açamam. Yani ben istediğim kişiyle bu yola baş koydum. Ee, ondan başkasına da gönlüm de ruhum da açık değil diyor arkadaşlar kartlar. Yani dondurmuş kendini. O da aynı şekilde. Yani ben e, aslında senin ötene ötene geçemem. Yani hayatıma şu an yeni birini de almadım. E, geçmişin sayfalarında kurtulmaya çalıştığı, başından bir şeylerin e, geçtiğini gösteriyor. Kafası çok dolu. Biraz benim gördüğüm arkadaşlar ailesel de bir etki var. Çünkü ahlaki değerleri e, baskın. Yani böyle Hani çok fazla e, macera yaşamış, evet geçmişinde çok yaşamış ve hani biraz e, flört yapısı da açık da çıktı ama şöyle baktım, aileye uygun olsun, ailemin etkisinde kalacağım bazı durumlar var. Bunun ötesine geçemem diyor arkadaşlar. Bu düşündüğünüz kişi. Yani hani e, evet benim kalıbıma uyuyorsun ama ailemin de e, kararları benim için önemli diyor arkadaşlarım. Şöyle bir bakalım. Biraz böyle ateş burcu da etkisi var. Hava grubunun da çok etkisi var arkadaşlar. Böyle kova, ikizler, terazi özelliği olabilir. Aslan, yay, e, koç burcu enerjisi var. Onun etkisinde kaldı. Belki bu sizsiniz. Birbirinize aslında e, böyle can sıkıcı durumlar yaşamışsınız. Anlaşmazlıklar ya da başkalarının söylediği sözler sizi e, gerçekten düşündürmüş, kafa karıştırmış, çevrenizin etkisinde kaldığınız bazı durumlar var. Şunu da söyleyebilirim arkadaşlar, çok dikkatli davranıyor. Yani karar alırken diyor. Yani fazlasıyla e, düşünüyor ama şanslı da bir karakter olduğunu gösteriyor. E, sizin birbirinize karşı e, bazen böyle zor durumlarda yaşadığınızı, e, biraz da hakkınızda da e, ileri geri konuşulma olabilir arkadaşlar. Belki arkadaş çevresinin, hani ortamının etkilerinde bir kalma gibi bir durumu var. Çünkü bu kişi biraz böyle sosyal, e, çevresine de dönük çıkmış ama işinde, konumunda gerçekten çok güzel, başarılı da bir insan olarak görünüyor. Şimdi e, değişecek, bazı şeyler yoluna girecek diyor arkadaşlar. Bağımlılıklarından, alışkanlıklarından, yani şu andaki hayat düzeninden artık böyle e, kurtulma, kendine bir yön çizme çabası var bu insanın. E, ve sanki böyle sabırlı olursanız sezgileriniz de sizi ona yönlendirecek diyor arkadaşlar. Aslında harekete geçmeden önce de e, ne istediğini bir dikkat edin arkadaşlar. Değerlendirin, çözün. Çünkü bununla beraber e, ilişkinizin seviyesi de çok net bir şekilde belli olacak ve ilerleyeceksiniz. Aslında e, birbirinize ruhsal bir büyüme var. Yani hani e, aynı frekansı, aynı duyguları, aynı kafayı bir şekilde yaşayacağınızı ve onunla alakalı da e, gelecek vaat ettiğini, hatta e, önümüzdeki arkadaşlar hemen hemen e, iki hafta on dört gün içerisinde bir e, görüşme sağlanacak. Karşı tarafın e, size bir atağı olacak arkadaşlar. Görüşmek için e, ya da hani bir karar almak için ilerleme e, konusunda. Çünkü bu ayı gerçekten böyle Nisan ayı sizi e, bu insanla bütünleştirecek ve e, daha sanki böyle geleceğe kucak açacaksınız, yön bulacaksınız. Şöyle sonuç olarak da arkadaşlar ben Hani bu işin hayırlı mı, sonunun, geleceğinizin olması hayırlı mı ve kesin bir başlangıç olur mu diye şöyle seçiyorum. Net bir adım, başlangıç ya da gelecekle ilgili e, olumsuzluk, hayal kırıklığı ya da hüsrana uğrar mısınız? Hayırlı mı diye niyet ettim. Bakın direkt zaten Joker geliyor arkadaşlar. Sizin e, geleceğinizi, aşk hayatınızı, artık her şeyi bakın hem bayan hem erkek zaten arkadaşlar. Çiftsiniz siz diyor. Yani bir e, bütünsünüz. Bence zaten e, kader sizi bir araya getirmiş. Evet, sorunlar, sıkıntılar yaşama durumunuz var diyor arkadaşlarım. Yani hani her şey belki tam istediğiniz kadar e, anında bir düzen oturmayabilir. Ya da hani beklentileriniz bir anda e, karşılık bulmayabilir. Ama e, zamanla diyor oturacak ve bunun için de gerçekten size de sabır lazım. E, sezgileriniz, algılarınız açık. Özellikle de çıkan harflerimde arkadaşlar L harfi, A harfi, U harfleri çok yoğun da çıktı. Adında, soyadında bir de T ve A gözüküyor. Bu harflerde olan e, düşündüğünüz şahsın ya da e, kendi isminizde de varsa yoğunluğunu hissettirecek ve sizinle alakalı da daha bir e, sağlam adımlara, gelecek yoluna gireceksiniz e, diyor arkadaşlarım. Yani aslında seviye e, çok güzel bir şekilde ilerler. E, ciddiyete açık ve hani karşılıklı da çok güzel bir uyumun, enerjinin yüksek olduğunu da bana gösteriyor şu anda. E, bütünleşmeleriniz var. E, onun için hiçbir şekilde kafanızı kurcalamayın ya da başkalarının sözlerine de çok fazla inanmayın arkadaşlar. Bu yolda açık olabilirsiniz. Şu an için durumlar bunu gösteriyor. İnşallah uyumlanırsınız. Beğenen elleriniz dert görmesin. Ee, umarım güzel bir açılım olmuştur. Sizlerin de içinize biraz olsun endişeler, e, kafanızdaki soru işaretleri gider. Umarım arkadaşlar bir an önce de çıksın söylediklerim. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.